Sabah raporuna hepiniz hoş geldiniz. Cüneyt Başaran ve Gökhan Şen'le birlikteyiz. Piyasalarda yaşanan bu kırmızı tablonun müsebbibi kim deyip onunla başlayacağız tartışmaya.
Herhalde biz değiliz.
Biz değiliz herhalde. Petrol fiyatları yeniden otuz doların altına döndü. Diğer taraftan hatta dün bahsetmiştik değil mi Morgan Stanley raporundan, hani enerji şirketleri satılacağı kadar satıldı. Buradan daha fazla satış yer mi? Bu petrol e, hisse senedi ilişkisi bozuldu mu, bozuluyor mu, zayıflıyor mu diye. E, çok da öyle olmadığını söylemek mümkün gibi görünüyor. Çünkü bugüne baktığımızda hakikaten topyekün hepsi birlikte, dün de aynı şekildeydi. Topyekün hepsi beraber düşüyorlar. Sadece enerji şirketleri, yani petrol ve enerji şirketleri değil, aynı zamanda e, enerji ya da petrole yönelik pozisyon taşıdığı düşünülen bankalarda da ciddi satışlar var. Dolayısıyla böyle de topladığımız zaman hepsini işte Goldman Sachs'ın üzerinden geçen ya da işte Amerikan Bankacılık Endeksindeki yüzde üç buçukluk düşüşü de aynı zamanda zayıf bilançolar da destekliyor bir yandan e, buradaki sıkıntıları. Bugün Nomura'da yaşanan sert aşağı yönlü hareketi de hepsini de belli ölçüde değerlendirebiliriz zannediyorum. Herkes kaçıyor riskten.
İstersen üç tane üç petrol şirketinden ben de üç e, son bilgiyi paylaşayım, öyle devam edelim. E, B P beş nokta iki milyar poundluk, altı buçuk milyar dolarlık bir zarar. E, üç bin kadar kişiyi işten çıkartacağını söyledi. Ve e, yüzde otuz sekiz oranında hisse senedi son bir yıl içerisinde geri gelmiş vaziyette. Chevron, Amerikalı Chevron e, dokuz milyar dolara yakın gelirlerinde bir kayıp olduğunu söyledi. dört bin kişi işten çıkartacağını ifade etti. Yılbaşından beri yüzde yirmi altıda, yüzde yirmi altı aşağıda olduğunu görüyoruz Chevron'un. Hollandalı Royal Dutch Shell e, earninglerinin yani kazançlarının yüzde ellisinin eridiğini söylüyor. Ve onda da gene yüzde otuz altılık kayıp var. Bu açıdan bakıldığında e, biliyorsunuz Shell'in de zaten notunu e, S and P A Plus'a indirdi. Ki bu Shell'in yüz yıllık tarihi boyunca alm-, a, tarihi boyunca almış olduğu en düşük de not. Dünyanın enerji devlerinde durum hiç parlak değil. E, bu bir de yaklaşık kırk dört kırk altı dolarlık ortalama petrol fiyatıyla geçen seneye göre. Dolayısıyla dünya enerji devlerinde arıza var. E, bunları, bunlara fon veren, portföyünde bulunduran şirketlerde, bankalarda bu arızanın da hissedildiğini görüyoruz.
Exxon Mobil de şey çıkarma, yani petrol çıkarma bütçesini son on yılın dibine indirmiş.
Evet.
Yani o kadar umutsuzlar ki. E, bunlar önemli haberler. Yavaş yavaş sektörden böyle haberler duyacağız. Sen galiba dün sormuştun ya, hani Morgan Stanley'nin raporu var, artık buralar iyi falan diye.
Evet.
Yani evet doğru, hakikaten iyi değerleme olarak ama diye bir bölüm açmıştık. Bu o işte.
Hala e, aşağı potansiyelleri de oluyor mu? Oluyor. Değerleme bazen rasyoneliteyi açıyor mu?
Aynen.
Aşıyor.
Şirketler cephesi de şu ana kadar bence gene de iyi dayandı. Hani büyük petrol şirketlerinden falan şu ana kadar bir fire verilmediyse bence finansal durumları gerçekten sağlam olduğu için verilmemiş.
Tabii.
Normalde biraz sallanan bir şirket olsaydı şimdiye kadar çoktan gitmişti.
Yani eğer zaten bu stratejiyi uygulayanların stratejileri uzun vadede sonuç verecekse, yani işte Suudi Arabistan vesaire gibi ülkelerin Amerika'daki shale gas, yani bu kaya gazı üreticilerinin tabiri caizse patlaması gerekiyor. Çünkü stratejiyi sürükleyen onlar, force eden onlar, amaçları da ucuza mal ettiğini düşünen ama aslında sektöre çok yeni katılmış olan, dolayısıyla daha önce bu tip e, down sektörler, down zamanlar görmeyen, kötü zamanlar görmeyen, işte üretim kesintilerini, kısıntılarını görmeyen bu şirketlerin çok yeni olduğu ve varlıklarını sürdüremeyeceği yönünde bir tahminleri var. İşte bir trilyon civarında yatırımları var bu şirketlerin. Bekliyorlar. Eğer ki hakikaten iki bin on altıda böyle giderse e, açılan kuyu sayısındaki düşüşlerin devam edeceğini, oradaki birçok şirketin de iflas bayrağını çekeceğini düşünüyorlar. Büyük ihtimalle de haklılar. E, kendileri zaten bu tip e, ülkeler, yani bu petrolü satan ülkeler, özellikle Orta Doğu ve işte Kafkas vesaire gibi buradaki ülkelerin önemli bölümü büyük petrol şirketlerini devletle hemhal etmiş, demokrasinin zayıf olduğu, yani birleştirmiş.
Ne etmiş?
E, yani devleti şirket gibi, şirketi devlet gibi görebilirsin. Atıyorum Suudi Aramco mesela, yani aileye ait kocaman ülkenin bir şirketi. E, bunlar birbirini karşılıklı fonlayan, e, demokrasilerin genellikle işte birden ona kadar bir skalada bire daha çok yaklaştığı ama yani kendi içerisinde uzun vadeli bir model. Fakat Amerika'da şirketlerle böyle bir ilişki yok. Yani şirketler batarsa batacaklar. E, hiç kimse gelip onları falan kurtarmayacaktır. O yüzden onlar da bunu oynuyorlar. Bence önemli. Petrol yeniden otuz doların altına indi W T I. Ee, ve işte yüzde on bir kadar düştü iki günde. İşte bu da son birkaç yılın en sert düşüşüymüş.
İki gün üst üste yüzde beşin üzerinde düşüş petrol fiyatlarında iki bin dokuz krizinden bu yana yaşanmadı.
Şimdi bir şey daha ekleyeyim.
Az bir şey değil yani.
E, hatta bugünkü Habertürk'teki yazıda da bahsettim ondan. E, Merrill Lynch'in araştırmasına göre üç trilyon dolarlık bir servet transferi olmuş, oluyormuş. E, petrol fiyatlarının düşüşü sonrasında e, petrol üreticilerinin cebinden çıkıp bizim gibi petrol tüketen fahnilerin harcama kapasitesi olarak eklenen üç trilyon dolar. E, aslında bu üç trilyon dolar parayı enerjiye ya da e, ısınmaya ya da işte ulaşmaya ver, ulaştım, ulaşım için harcamayınca siz biz bu parayı ne yapacağız? Ya başka bir takım şeylerde harcayacağız.
Kim yazmış rapor dedim?
Merrill Lynch.
Anladım.
Ben dedim.
Yok, ben sordum sadece.
Merrill Lynch mi diye sordum.
Ha, peki.
Kim diye sordum dedim.
Ve Merrill Lynch'in raporu bu. E, üç trilyon dolar ve Merrill Lynch diyor ki dünya tarihinde görülmüş en büyük varlık transferi oluyor diyor.
Büyük para.
Petrolle beraber.
Pazartesi konuşmamış mıydık bunu? <laughs> Ben dayanamadım artık, o kadar uzun anlattı ki.
Hadi ya. Öyle mi?
<laughs> Hem de burada konuşmamış mıydık?
Pazartesi ben var mıyım?
<laughs> Bilmiyorum, galiba yokmuş.
Olsun, ben gene üç trilyon doların en büyük varlık transferi olduğunu ifade edeyim. Dolayısıyla bu işin güzel konu, bu işin üzerine gitmekte fayda var.
Güzel konuymuş.
Varlık transferi büyük, e, insanlık için de büyük ama gördüğünüz gibi her gülün dikeni var.
Kim yazmış demiştir. <laughs>
Allah Allah.
Evet, hakikaten önemli konu.
Açıl Sezen de kontribüt etmiş galiba aldığım kadarıyla şu an itibariyle.
üç trilyon dolar büyük para. Ya bir de şey hikayesi var son iki gündür. E şimdi yani biraz İtalyan bankalarından söz ettik. İşte satışlar